Herkese selam millet ve bugün sizlerle beraber yeni bir inceleme videosuyla daha beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün Rampage'in Glory adlı serisinden SMX-R63 adlı mouse'unu inceleyeceğiz arkadaşlar. Mouse kutu bakımından mıknatısları bulunuyor kenarlarında bu bölümlerde. O zaman arkadaşlar yakından da göstereyim size. Bakın şöyle. Arkadaşlar şöyle hafiften bir açalım. Arkadaşlar kutusundan çıkardık ve böyle bir görünüme sahip. Biraz dokusuna bakacak olursak biraz yumuşak bir dokuya sahip. İlk görünüm olarak yani hoşumuza gidiyor sadeliği. Ondan sonra RGB'lerin konumları. Abartılı bir RGB'si yok benim düşüncem olarak. Tabii o benim düşüncem. Çünkü çok RGB olmasına benim tarafımdan düşünecek olursak gerek yok. Ve baktık mı yani dediğim gibi zarif, kullanışlı duruyor. Ondan sonra örgü kablosu var arkadaşlar. Bir şöyle bir dokusuna bakalım. Arkadaşlar yumuşak, yani böyle hissiyatını veriyor. Rahat bir hissiyatı var. Pürüzsüz. Bir de arkadaşlar bilgisayarımıza takılıp bakalım. Bilgisayarımıza takalım. Böyle. Dediğim gibi zaten örgü kablo. Bu da iyi bir durum. Taktık. Arkadaşlar RGB'leri çok güzelmiş bakın. Yani hoş duruyor. Zarif, sade. Bakın. Şöyle. Ondan sonra burada da logo var. Arka tarafta zaten klasik yazılarımız yazıyor. Ondan sonra DPI tuşuna basılı tuttuğumuz zaman renklerini değiştirebiliyoruz böyle. Mesela tekrar bastım, mavi yaptım. Şöyle. Arkadaşlar biraz bir kullanım kılavuzunu okumamızı istemişsiniz. İsterseniz bir kullanım kılavuzunu hafifçe ben size ne dediğinden bahsedeyim. Buradan sensörler falan çözünürlük 6400 dpi'ye kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. DPI ön ayarı 800, 1600, 2400, 3200, 4800 ve 6400 DPI olmak üzere bulunuyor arkadaşlar. Ama siz bunun uygulamasını indirdiğiniz zaman bunların tuşa bastıktan sonra, buradaki tuşa bastıktan sonra kaç DPI olarak başlamanızı istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz. Yani oradaki yazılanlara sabit kalmıyorsunuz. Ve arkadaşlar 6 düğmesi bulunduğu yazıyor. Zaten Baktığımız zaman da bulabiliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Dediğim gibi zaten güzel bir, yani 6 olması çok bir kötü bir şey değil. Sol ve sağ tık için 10 milyon tuş ömrü var arkadaşlar. 10 milyon tıklama. 1, 2, 3, 4. Böyle 10 milyon kere basınca bozuluyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten 10 milyon tuş ömrünü geçtiğinde nasıl bir sorunla karşılaşacağımızı hafifçe size anlatmak istiyorum. Bastığımız zaman mesela bir iki kez arka arkaya basmış gibi sayıyor. Bir defa basıyoruz, bir anda ekrana 5-6 kez basıyor veya basıyoruz basmamış sayılıyor. Ve bu çok kötü bir durum oluyor. Basmanızı hiç kullanamıyorsunuz. Yani çalışsa bile keşke çalışmasaydı der kadar olursunuz yani. O kadar pişman olursunuz. Zaten 10 milyon tuş ömrünü geçtikten sonra yeni bir mouse almanız gerekiyor. Yani yapacak bir şey yok böyle konularda. Ve dediğim gibi RGB, arka ışık RGB, bağlantı tipi altın USB 2.0, 1000 Hz soruşturma hızı arkadaşlar. Kablo türü örgülü, ağırlık 117 gram, boyutlar uzunluk 116,22 milim, yükseklik 38,26 milim, genişlik 63,42 milim, kablo uzunluğu 1.8 metre. Yani arkadaşlar bence eğer siz bunu makro olarak oyunlarda falan kullanmak istiyorsanız 8 tuş bence daha iyi olabilirdi. Çünkü buralara makro atadığınızı düşünelim. Ama ileri sayfa geri sayfada kullanan biriyseniz bu sizin için kötü olabilir. Yani ben de denemek açısından zaten arkadaşlar nasıl programlayabileceğinizi giriş aşaması olarak ben size programın hafiften bir arayüzünü göstereceğim. Devamını eğer istiyorsanız detaylı olarak bu video arkadaşlar 50 like'ın üzerinde gelirse bu mouse'u nasıl programlayacağınızı göstereceğim. Ve arkadaşlar detaylı olarak kullanım memnuniyetinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bu süre boyunca bunu deneyimleyeceğim. Ve bunun memnuniyetimi size belirteceğim. Dediğim gibi 50 like sınırımız var. Arkadaşlar onu geçtiğimiz zaman ayarlayabiliriz. Mesela ben şimdi size göstermeden, yani göstereceğim tabi de hemen bir hızını ayarlayalım. Artıralım. Buradan. Renkli ışık gökkuşağını ayarladım. Şimdi arkadaşlar kaydediyorum. Bakın arkadaşlar gökkuşağı modunu aldı kendine. Şimdi arkadaşlar dalgalı ışık diyelim. Dalgalı ışık modunu aldı. Ondan sonra renkli ışık diyelim. Bu da böyle oluyor arkadaşlar. DPI modu. DPI modu da böyle arkadaşlar. DPI'ye bastıkça rengi değişiyor. Görüyor musunuz?
Vals mod, Vals dans arkadaşlar, o da bu şekilde kapanıyor falan ışıkları. 4 mevsim diyelim. O da çok güzel bir renk arkadaşlar. Ben kullanırsam 4 mevsimi kullanırım. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Veya gökkuşağını kullanırım. Gökkuşağı da bu şekildeydi arkadaşlar. Ben diğerlerini fazla beğenmedim. Makrosu da zaten PC makrosu. Arkadaşlar bazı mouse'larda sol tık ve sağ tıkı makro olarak kullanamazsınız. Mesela buradaki tuşuna bastığınız zaman, bundan mesela 15-20 kez basmasını istiyorsunuz sol tığa. Ama bazı mouse'larda bunu yapamazsınız. Burada bu mouse'da bunu da yapabilirsiniz. Bu oyuncular için bazı sorunlar yaşatabiliyor arkadaşlar. Size bir sisteminin arayüzünü gösterelim arkadaşlar. Mouse'un arayüzünü bir gösterelim. Çok detayına inmeyeceğim. Detaylı istiyorsanız dediğim gibi zaten 50 like bekliyoruz. Ondan sonra zaten kapanışa geçeceğiz. Videomuz bitecek o zaman. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi kısaca özet olarak size bu arayüzünü göstermek istiyorum. Arkadaşlar mod A, mod B, gelişmiş, ışık ayarları, makro ayarları bulunuyor ve buradan dili değiştirebilirsiniz. Buraya İngilizce bastığımız zaman burada Çince yazıyor nedense. Neyse. Arkadaşlar burada makro nasıl atacağınızı, dediğim gibi nasıl ayarlarını gelişmiş olarak yapacağınızı ben size 50 like geldiği zaman göstereceğim. Işıklardan sadece bir info vereyim size. Küçük bir göstereyim yani. DPI modu var. Renkli ışık, gökkuşağı, dalgalı ışık, vals dansı, 4 mevsim ve kapalı. Kapalıya bastığımız zaman üzerindeki RGB'leri kapatıyor zaten. Ben hangisini açayım? Bakayım şöyle. Dalgalı ışığı açmak istiyorum ben şu anda veya evet, dalgalı ışığı açacağım. Hızını mesela yükseltebiliriz buradan. 2'de sabit duruyor böyle. Ondan sonra arkadaşlar buradan sıfırlayabiliyoruz. Profil kaydedebiliyoruz. Profil yükle diyebiliyoruz. Mod A, Mod B, gelişmiş, ışık ve makro ayarlar dediğim gibi. Burada belirli şeyler verilmiş arkadaşlar. Sol tuş, sağ tuş, gördüğünüz gibi sol, sağ, orta tuş, ateş tuşu 1, ateş tuşu 2, DPI döngü tuşu olmak üzere 6 tane tuşu bulunuyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıya da bu mouse hakkında ve bu video hakkında görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.